Mehmet abi yanlış aradım.
Abi şunu bağırıp çağıralım gönderelim ya. Jandarma neredesin abi ya? Şuraya ambulans arasın.
Ambulans geliyor.
Öğrenecekler de bakalım.
Boşaltalım oradan.
Abi yanında ne yapacağız ya? Burada ne fayda olacak?
Tam oldu. Röntgen tetkikleri devam ediyor.
Nasıl, iyi mi? Geçmiş olsun. Organize sanayi bölgesinde gece 12'de vardiya değişimi oluyor. Bu gece 12'den sonraki vardiya değişiminde Gediz'e işçilerimizi taşıyan iki işçi servisi birbirlerini sollarken Gediz yol üzerinde OSB'den Gediz'e giderken yolun iki tarafına yatmışlar. 28 kişi yaralandı. Bu şekilde meydana gelen kazada. Şunu söyleyebiliriz ama Allah'a şükür bu yaralılarda hayati tehlike yok. Biz de şu anda Uşak Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Arkadaşlarımız Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, bizdeki özel hastaneye ve bir kısmı da Gediz Devlet Hastanesi'ne götürüldüler. Bunlar müşahede altında tutuyorlar. Hepsine geçmiş olsun diyoruz. Müşahede altında tutuyorlar.